Türkiye Gezi Parkı olayları sırasında polisin attığı biber gazı kapsülü nedeniyle hayatını kaybeden Berkin Elvan'ı son yolculuğuna uğurladı. Yüz binlerce kişinin katıldığı Okmeydanı Cemevi'nde düzenlenen törenin ardından Elvan'ın cenazesi Şişli Meydanı'na getirildi. 15 yaşında hayatını kaybeden Berkin'i son yolculuğuna uğurlamaya gelenler bu tür olayların son bulmasını istedi.
Bu zamana kadar birçok çocuk öldürüldü. Artık Berkin'in öldürülmesi de son damla oldu. Yani yeter artık. Bundan sonra hiçbir insanın ölmesini buradaki insan istemiyor. Ama yani inadına insanların demokratik yürüyüş haklarını bile engellemeye çalışıyorlar. Yani burada insanların hiçbiri buraya çatışmaya gelmedi.
Cenazenin ardından dev kalabalığın bir bölümü Taksim Meydanı'na doğru yürümeye başladı. Fakat meydanın giriş ve çıkışlarına barikat kuran polis kalabalığa biber gazı ve tazyikli suyla müdahale etti. Atılan yoğun gazdan çok sayıda kişi etkilendi, baygınlık geçirenler oldu. Tedavi gördüğü hastanede 269 gün komada kaldıktan sonra hayatını kaybeden Berkin için İstanbul dışındaki birçok kentte de protesto gösterisi düzenlendi. Ankara Güven Park'ta toplanan bir grupsa Gazi Mustafa Kemal Bulvarı'nı trafiğe kapatmak isteyince polis müdahalesiyle karşılaştı. Ankara Valiliği yaptığı açıklamada protestolarda çevreye zarar veren 73 kişinin gözaltına alındığını bildirdi. Bu sırada Ankara'da polisin eylemcilere karşı ölümcül silah olarak adlandırılan FN-303 silahını kullanması dikkat çekti.